Beyefendiyle evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın yaşanan deprem sonrası yaraların sarılması için özverili çalışmalarına devam ederken vatandaşlarla her daim omuz omuza yol yürümeye devam ediyor.
Sayın Nisa Nur Dişçeken Hanım, hiç kimsenin Allah nasip ederse tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Sayın Nisa Nur Dişçeken hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Başkan Aydın bu kapsamda dişçeken ve Çirkin ailesinin kıymetli evlatları Nisanur ve Kubilay'ın nikah akitlerini gerçekleştirdi.
Karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı mübarek etsin.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun katıldığınız için. Bugünümüze şahitlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle <laughs> heyecanlıyım.
Çok, çok şanslı olduğumuzu hissediyorum yani. Herkese nasip olmaz. Aksu TV'ye de katılmış olduk bu sayede. Çok teşekkür ediyorum.
Başkan Aydın genç çifte bir ömür boyu mutluluklar diledi.
Çok önemsediğimiz ve bir ömür boyu mutlu olmaları temennisiyle kendilerine hayat defteri olan nikah cüzdanlarını da takdim edeceğim. Ben burada bulunan herkesten bu çiftlerimizin bir ömür boyu mutlu olmalarını temenni etmelerini istirham ediyorum arkadaşlar. Bir ömür boyu mutlu olsunlar, sıkıntı çekmesinler. Rabbimden bu çiftlerimize, vatanımıza, milletimize, memleketimize, ailesine hayırlı, salih ve saliha evlatlar edinmelerini Yüce Rabbimden temenni ediyoruz. Mutlu olsunlar inşallah diyorum. Evet, cüzdan genelde hanımefendiye takdim edilir ama bugüne kadar ben hep uygulamalarında ikisine bir verdim. Hayatı güzel paylaşsınlar diye. Beyefendiye bir tavsiyem olacak. İtaat et, rahat et diyeceğim beyefendiye. Ama hanımefendiye de şunu diyeceğim. Onun itaatinden daha üst derecede saygı, sevgi ve hürmet içerisinde bu evliliği yürütün diyeceğim. Evlilik müessesesi bizim Türk milletinin en önemli müessesesidir. Devlet olarak, millet olarak ayakta kalmamızın ve birlikte beraberlik içerisinde hayatımıza devam etmemizin ve diğer ülkelerden farklı en önemli unsurumuzun aile bütünlüğü ve birliği olduğunu hiç unutmamak kaydıyla bir hayat sürdürmemiz gerekir diyorum ve kendilerine ikisine bir takdim ediyorum. Allah hayırlı, uğurlu, mesut ve bahtiyar etsin.